Evet, bu dersimizde Python içerisinde hazır fonksiyonlar vardır. Bunların kullanımından bir tanesini örnek vereceğiz. Math fonksiyonundan bahsedeceğim. Diğer kütüphanelerin de hazır modüllerin, fonksiyonların da kullanım şekli aynı. Burada <clears throat> math fonksiyonunu, kütüphanesini kullanmak için öncelikle import ediyoruz. Import math dedim mesela. Zaten tercihler içinde bana sundu. Import ettim. Sonra bunu mesela kullanalım. A eşittir diyorum. Math fonksiyonlarından bir tanesi mesela sinüs hesaplamadır. Sinüsünü hesaplarken buraya radyan cinsinden girmeniz gerekiyor. Radyan dediğimiz yani işte pi bölü 2, pi bölü 6 şeklinde girilebilir. Buraya biz math diyorum mesela, pi bölü 2 dedim. Yani 90 dereceye denk geliyor aslında bu. Bu şekilde print a diyorum. Bak. Şimdi bunu radyan cinsinden yazıyorum. Öncelikle örneğin bu. Bakalım, çalıştıralım. Neymiş? Sinüsü 90 derecenin sinüsü kaçmış? Sinüs 90 kaçmış? 1. Bunu görmüş olduk. Pi bölü 6 diyelim mesela. Bu şekilde pi bölü 3. Bu şekilde radyan cinsinden girerek biz bunu sonucu görebiliyoruz. Aynı şekilde tabii sinüs 60, biz bunu matematik dersinde bir radyan cinsinden değil de 60, işte sinüs 60 kaçtır, sinüs 90 kaçtır şeklinde görüyoruz. Bunu da şöyle yapalım. B eşittir diyorum bu sefer. Math dedim. Bakın fonksiyon eklendiği için math'e tıkladığımda bana kullanabileceğim bir sürü şey gösteriyor. Radyana çevirme, dereceye çevirme, pi değeri kullanmak, sinüs, kosinüs, asin, atanjant şeklinde. Burada bakın faktöriyel hesaplama, karekök hesaplama, karesini hesaplama, logaritma gibi bir sürü seçenek var. Devam edelim. Biz işte sinüs 60 şeklinde yazalım mesela. Nasıl olacak dedik. Burada radyan cinsinden veriyordu. O zaman ben radyana çevirmeyi, dereceyi radyana çevirmeye bakıyorum. Math radians diyorum. Radyana çevirme bu. Buraya 60 diyorum mesela. 60 derecesini ya da 90, yukarıdaki örneğe benzer olsun. 90 dereceyi radyan cinsinden yaz. Yani şu şekli çevirmiş oluyor. Pi bölü 2 şekline. Radyan şeklinde yaz. Ondan sonra al diyorum. Bu şekilde de ben sinüs 90'ı bakın burada kullanmayı görmüş oluyorum. Çalıştıralım. Yine bakın. Tabi ekranında yazdıralım. Print diye B diyeyim.
Çalıştırdım. Bakın yine bir değerini aldım ben. Demek ki sinüs 90'ı da böyle radyana çevirerek şu komutu ayrıca kullanmam gerekiyormuş. Bu şekilde görebiliyorum. Şimdi bunun tersi de mümkündü. Mesela sinüs asinüs 1 kaçtır dediğim zaman derece elde ederim ben biliyorsunuz. C diyorum mesela. Math dedik. Asinüs diyorum bu sefer sinüs. Asinüste tabi mesela 1 değerini asinüs 1 nedir? Yani derece olarak nedir diye öğrenmek istedim ama bunun sonucu da radyan geliyor. O yüzden ben yine math degrees ile bunu radyan cinsinden bir değeri bu sefer dereceye çevirmeye bakıyorum. Print dedim. C dedim mesela. Bakalım şimdi ekranda. Bakın bu sefer de 90 dereceyi elde etmiş oldum. Bakın 90 ile 1'i elde ettim. 1 ile 90 ettim. Tersine çevirmeyi yapabiliyorduk zaten. Bu kosinüs vesaire için de geçerli. Tanjant, kotanjant bütün komutlar var. Bizim burada dikkat etmemiz gereken bir modülü, bir hazır bir fonksiyonu modülü eklemek için import'u kullandığımız ve sonra ona bağlı olarak yeni özellikler geldi. Math, sin, math, degree, math factorial gibi. Faktöriyel yapalım mesela. D eşittir dedik. Math faktöriyel yapalım. Bunu diğerlerinin açılımlarına internette bakabilirsiniz. Çok fazla seçenek var zaten. İhtiyacınıza göre kullanırsınız. Mesela 5'in faktöriyeline bakalım. Print d dedik. 5'in faktöriyelini 120 şeklinde bakalım görebiliyoruz mu? Evet. Faktöriyel hesaplama mesela. Bu şekilde de yukarıda import ettiğim bir modülü aşağıda kullanım şekline göre, tabii o modülün kullanım şekline göre kullanabiliyorum. Bunlar hazır fonksiyonlar. Bir sonraki dersimizde biz kendimiz de nasıl fonksiyon yazabiliriz? Buna bakacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.